Kur'an'da yer alan ve insanlık tarihinin en büyük olaylarından biri olan Nuh Tufanı'ndan bahsedeceğiz. Hz. Nuh zamanında insanlar Allah'ı unutmuş, putlara tapmaya başlamışlardı. Bu durum toplumun ahlaki çöküşüne neden olmuştu. Bunun üzerine Allah insanları uyarmak ve doğru yolu göstermek için Hz. Nuh'u peygamber olarak gönderdi. Hz. Nuh, Allah'ın mesajını insanlara iletmekle görevlendirildi. Hz. Nuh, insanları uzun yıllar Allah'a inanmaya ve ona ibadet etmeye çağırdı. Onlara doğru yolu göstermeye çalıştı. Ama insanlar onu dinlemedi. Aksine onu yalanlayıp alay ettiler. Hz. Nuh'un çabalarını küçümsediler. Sadece çok az kişi Hz. Nuh'u dinledi. Bu küçük grup Allah'a olan inançlarını korudu. Bu olay Allah'ın adaletinin ve merhametinin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Allah, insanlara her zaman bir şans verir. İnsanlar yanlış yola sapınca Allah onları hemen cezalandırmıyor. Önce peygamberler aracılığıyla onları uyarıyor. Bu Allah'ın sonsuz merhametinin bir göstergesidir. Hz. Nuh, Allah'ın emirlerine sıkı sıkıya bağlı bir peygamberdi. O, Allah'ın mesajını insanlara iletmekle görevliydi ve bu görevi büyük bir sadakatle yerine getirdi. İnsanları Allah'a inanmaya ve putlara tapmaktan vazgeçmeye çağırdı. Onlara doğru yolu göstermek için büyük bir çaba sarf etti. Onlara Allah'ın tek olduğunu anlattı, putlara tapmanın yanlış olduğunu söyledi. İnsanların kalplerine Allah'ın birliğini yerleştirmeye çalıştı. Ama insanlar inatla Hz. Nuh'u dinlemedi. Onun söylediklerine kulak asmadılar ve ona karşı çıktılar. Onu yalanladılar, alay ettiler, hatta ona zarar vermeye çalıştılar. Hz. Nuh'un sabrını ve azmini sınadılar. Yıllarca süren bu çabalar sonuç vermeyince Hz. Nuh Allah'a dua etti ve insanların inanmamasından dolayı üzüntüsünü dile getirdi. Allah'tan yardım istedi. Bunun üzerine Allah Hz. Nuh'a yeni bir emir verdi. Bu emir insanlık için çok önemli bir dönüm noktası olacaktı. Ona çok büyük bir gemi yapmasını söyledi. Bu gemi, yaklaşan büyük felaketten kurtuluşun anahtarı olacaktı. Bu gemi, inançlı insanları yaklaşan büyük tufandan koruyacaktı. Allah'ın emriyle gemi inşa edilmeye başlandı. Hz. Nuh ve ona inanan az sayıda insan Allah'ın emrine uyarak gemiyi yapmaya başladılar. Bu, onların inançlarının ve sadakatlerinin bir göstergesiydi. Hz. Nuh ve ona inananlar gemiyi yaparken inanmayanlar onları küçümsedi ve alay etmeye devam etti. Onlar için bu çaba boş ve anlamsız bir uğraştı. Onlara göre böyle bir tufan imkansızdı. Hiçbir şeyin bu kadar büyük bir felakete yol açabileceğine inanmadılar. Hz. Nuh'u delilikle suçladılar, gemi yapmasını anlamsız buldular, onun uyarılarını dikkate almadılar ve sadece güldüler. Ama Hz. Nuh, Allah'ın emrine olan inancıyla gemiyi yapmaya devam etti. O Allah'ın sözlerine güveniyordu ve bu görevi yerine getirmek için kararlıydı.
Gemi o güne kadar görülmemiş büyüklükte bir yapıydı. Herkesin dikkatini çeken devasa bir eserdi. İçerisinde her hayvandan bir çift ve Hz. Nuh'a inanan insanların bineceği yerler vardı. Bu gemi sadece bir yapı değil, bir kurtuluş aracıydı. Gemi tamamlandığında inanmayanların alayları daha da arttı. Onlar için bu devasa gemi sadece bir şaka konusuydu. Onlar için bu devasa gemi, Hz. Nuh'un deliliğinin kanıtıydı. Bu yapının bir işe yarayacağına inanmadılar. Ama tufan başladığında alay edenlerin yüzleri bembeyaz olacaktı. O an Hz. Nuh'un haklı olduğunu anlayacaklardı. Ve beklenen gün geldi çattı. Gökyüzü kapkara bulutlarla kaplandı. Şiddetli bir rüzgar esmeye başladı. Ardından kulakları sağır eden bir gök gürültüsüyle birlikte bardaktan boşanırcasına yağmur yağmaya başladı. Yer yarılıp içinden sular fışkırmaya başladı. Kısa sürede her yer sular altında kaldı. İnsanlar panik içinde kaçışmaya çalıştılar ama sular her yeri çoktan kaplamıştı. Hz. Nuh ve ona inananlar Allah'ın emriyle gemiye bindiler. Her hayvandan birer çift de gemiye alınmıştı. Allah'ın koruması altında olan gemi dalgalar arasında yol almaya başladı. Günlerce süren tufan sonunda sona erdi. Yağmur durdu, sular çekilmeye başladı. Nuh'un gemisi Cudi Dağı'na oturdu. Hz. Nuh ve beraberindekiler gemiden inerek yeni bir hayata başladılar. Tufandan sonra yeryüzü temizlenmiş, günahlarla kirlenmiş eski dünya yok olmuştu. Hz. Nuh ve ona inananlar Allah'a şükür etmek için secdeye kapandılar. Onlar Allah'ın vaadine olan inançları sayesinde kurtulmuşlardı. Tufan, Allah'ın gücünün ve adaletinin bir göstergesiydi. Aynı zamanda insanlara Allah'ın emirlerine uymanın ve peygamberlere inanmanın ne kadar önemli olduğunu hatırlatıyordu.